Merhaba arkadaşlar.
Pamuk Paşa kanalına hoş geldiniz çocuklar.
Bugün Hayri aldık.
Evet, bugün bir oyuncak açılımı yapıyoruz. Rafadan Tayfaların en sevimli, en şakacı karakteri Hayri. Pamuk Paşa ve babası Hayri'yi almışlar. Bakalım aç Mustafa Kemal.
Şöyle
Çocuklar siz de Rafadan Tayfa çizgi filmine bakıyor musunuz? Orada hangi karakteri seviyorsunuz? Onu yorumlara mutlaka yazın.
Ben
Aç, şuradan yırtalım beraber gel.
Hadi.
Ben sabırsızlandım. Anneciğim yukarıdan üstten de açılır. Üstten açalım. Ben açayım mı?
Aç.
Bir dakika çocuklar, videoyu durdurup hemen açayım. Evet açtım. Çıkar bakalım anneciğim içinden.
Sarı. Sarı.
<laughs> Sarı saçlarıyla sevimli güzel bir Hayri. Hayri'nin kıyafetlerini bir inceleyelim anneciğim.
Ben
Oo, çok güzel. Merhaba çocuklar. Beni seviyorsanız Pamuk Paşa kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tamam çocuklar. Beğendin mi anneciğim?
bakın. Sıkışı.
Squishy mi? Yok, squishy değil aslında. Bu peluş oyuncak. Şöyle tut bakalım yanına nasıl yakışacak. <laughs>
Sıkılıyor. Sıkılıyor.
Evet bak Rafadan Tayfaların karakterleri de burada. Bak Mustafa Kemal. Burada da barkodunu okutabiliyor musun? Okutma yeri varmış.
Okutalım mı?
Tamam, videomuzu kapattıktan sonra okutuluruz.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Okutalım. Ondan sonra bir daha bir tur atalım. Onu da kanalımıza atalım.
Tamam.
Ama bu barkodunu çektiğimizi.
Tamam. Tamam anneciğim.
Bay bay.
Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.